Merhabalar, ben Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi Sümeyra Göl. Bugün size Sosyal Bilgiler Öğrenme ve Öğretim Yaklaşımları dersinin final ödevi için bir video çekiyorum. Yanımda beşinci sınıf öğrencisi Melike var ve bana yardımcı olacak. Biz bugün onunla doğal afetler ve doğal afetlerin oluşum nedenlerini birlikte işleyeceğiz. Melike, senin bildiğin doğal afetler neler?
Ee, çığ, sel, deprem, erozyon, heyelan, orman yangınları.
Hı hı, tamam, çok güzel. Ee, doğal afetler can ve mal kaybına neden olan, senin de söylediğin gibi deprem, sel, heyelan, erozyon ve orman yangınları gibi büyük doğa olaylarıdır. Şimdi biz bunlara kısaca nelermiş bir bakalım. Selle başlayalım. Sel, aşırı yağışlar ve eriyen kar sularının neden olduğu büyük su baskınlarıdır. Ülkemizde de en çok Marmara ve Karadeniz bölgesinde gerçekleşir. Heyelan, yağışın fazla olduğu yerlerde dik yamaçlardan aşağıya doğru toprak örtüsünün kayması şeklinde oluşur. Çığ, eğimli yamaçlarda tutunamayan kar kütlesinin yuvarlanarak e, büyümesiyle meydana gelir. Yani e, biz kar yağdığı zaman kar topunu küçücük bir haldeyken kardan adam yapmak için böyle büyük bir hale getiriyoruz ya, çığ da öyle oluşuyor, onun gibi. Orman yangınları, yıldırım düşmesi ya da kuru otların yüksek sıcaklık nedeniyle tutuşması ama bazen de insanların hataları sonucu meydana gelen büyük yangınlar şeklinde gerçekleşir. Ee, sana sorsam insanların hangi hataları orman yangınlarına sebep olur?
Piknik yaptıklarında ateşleri söndürmüyor.
Hı hı, aferin sana, çok güzel. Şimdi depreme geçelim. Deprem, yer kabuğundaki ani kırılmalar nedeniyle yeryüzünde meydana gelen sarsıntılardır. Tıpkı Elazığ'da deprem olduğunda Elbistan'da bizim de hissettiğimiz gibi. Ee, erozyon, su veya rüzgar gibi dış etkenlerle toprak örtüsünün aşındırarak başka alanlara taşınmasıdır. Şimdi Melike, ben sana bazı şeyler hazırladım. Burada balık kılçıkları var. Bu balık kılçıklarının üzerlerine her birinin, mesela burada deprem yazıyor ya, depremin nedenlerini kılçık kısımlarına yazmanı isteyeceğim. Ve sen yazdıktan sonra da bana bunları yüksek sesle okumanı istiyorum. Tamam mı? Şimdi başlayalım. Kalem var mı orada? Hı. Tamam, başlayabilirsin şuradan yazmaya. Melike yazdım. Şimdi bizimle yüksek sesle okuyarak paylaşır mısın?
Fay hatları, yer kabuğu kırılmaları, dayanıklı olmayan binalar, insan hataları.
Hmm. Neden insan hatalarını yazdın?
E, binaları yaparken malzemeleri eksik kullanıyorlar.
Çok güzel, tamam. Şimdi diğerine geçelim o zaman. Neymiş? Çığ. Çığın nedenleri. Şöyle yazmaya başlayabilirsin yine.
Hı hı. Devam et şuradan. Melike tekrar çığın nedenlerini de bizimle paylaşır mısın?
Aşırı kar yağışı yükselti, ağaçlandırmanın azalması.
Hı hı, tamam, çok güzel. Heyelan. Şimdi de heyelanın nedenlerini yazalım. Başlayabilirsin buradan. Melike yazdın. Heyelan nedenleri nelermiş peki?
Aşırı yağış, yükselti, ağaçlandırmanın azalması.
Hmm. Neden ağaçlandırmanın az olması peki?
Ee, ağaçların yok edilmesi.
Evet, değil mi? Ağaçlar yok edildikçe toprak kütleleri yerleşim yerlerine daha hızlı bir şekilde geliyor. Ağaçlar engel olamadığı için. Şimdi sel. Selin nedenleri nelermiş peki? Yazar mısın onları da? Hı hı. Bitti mi? Hı. Neymiş selin nedenleri peki?
Aşırı yağışlar, eriyen kar suları, su yataklarına ev yapılması.
Tamam, aferin sana. Su yataklarına kesinlikle ev yapılmaması gerekiyor değil mi? Yapılırsa böyle seller meydana gelir. Erozyon. Erozyon nedenleri. Okur musun bana erozyon nedenleri nelermiş?
Sular ve rüzgarlar, aşırı otlatma, ormanların yok edilmesi.
Tamam. Şahane, çok güzel. Sonuncusu galiba bu da. Evet, orman yangınları.
Hı hı. Okur musun bize orman yangınlarını?
E, Yıldırım düşmesi, insan hataları, kuru otların yüksek sıcaklıkta tutulması.
Hı hı, tamam, çok güzel. Ee, videomuz bu kadardı. Biz bugün Melike ile doğal afetler ve doğal afetlerin oluşum nedenlerini balık kılçığı tekniği üzerinde beraber yaptık. Ben ona teşekkür ediyorum. Güzel bir videoydu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.